Herkese merhaba. Biz Ikea'ya gidiyoruz İlhan'la beraber. Hello. Ne yapalım, ne yapalım? Bugün İlhan izinli. Madem bu işe başladık, şimdi evi biraz düzenini değiştireceğiz. Madem Ikea'ya gidelim dedik. Bakarız belki orada fikir edinebiliriz. Belki sizin de önerdiğiniz gibi böyle renkli renkli yastıklar falan alırım. Öyle günümüz büyük ihtimalle oralarda geçecek. Olsun ama ben severim. İkimiz de Melis'i çok özledik. Yani anlatamam. Annem sürekli bana şey atıyor. Dur bir tane size göstereyim. Resim atıyor. Bunu atmıştı. Bunu dün akşam gittiklerinde akşam yemeği. <laughs> Yerim onu be. Yani keyfi iyi maşallah. İşte annesi özlüyor. Bakar mısınız ya havaya? Sanki akşam değil mi? Kapkaranlık ya.
Kış geldi kış.
Kış geldi de bu saatte karanlık olur mu ya?
Saat 2 oldu.
Ve ikisi. Geldi. İlhan benzin alıyor şimdi. Tam yanına geldik ama arabanın da lambası yandı, benzin lambası. Şimdi detektiflik yapalım. Ödüyor şimdi. İlhan şey diyor, işte akşama dışarıda yemek yiyelim diyor ama bilmem nereye gideceğimizi bilmiyorum. Oldu. Bunu beğendik.
Hmm.
Yani ne kadar güzel. Şunu alıyorsunuz. Pahalı da değil. 10 lira. Sonra hem isterseniz süs koyabilirsiniz, isterseniz resim işte çerçeve falan koyarsınız. Ben resim koyarım büyük ihtimalle de. Duvar dolmuş oluyor böyle. Panodan da daha güzel. Bence bu güzel olur. Evet, onu beğendim. Biz niye oturduk?
I wanna marry you.
Biz çarşıdayız. Geziyoruz. Dolaşıyoruz değil mi Melis? Anneye hello yap. Hello anne. Sen geziyor musun? He? Anne. Lekker wandelen in de stad? Hı? Hmm. Melis zelf lopen, kendin yürüyecek mi?
Ve şeyin yanına, buzdolabının yanına.
Altına yemekleri koyarsın. Ha.
Olabilir. Siyah, o siyah küçük mobilyayı da kaldıracağız oradan o zaman.
Bu
Mutfak için İlhan bunu gösterdi. Ben de çok beğendim. Gayet güzel olur. Hem desenli hem ışık da geçiriyor. Beyaz. Güzel olur. Şu yandaki ya, bu renkli ama hoşuma gitmedi. Değil mi? Bu olmaz.
Ne?
Ne olmaz. Şunlar çirkin. Şunlara bak ya, bir şey gibi duruyor. Plastik sanki. Çocuk böyle bükmüş de yan yana getirmiş gibi duruyor böyle. O güzel. Onu alıyoruz. Fiyatı da uygun. 25 euro 2 metrelik. Değil mi?
Ne?
Ya güzel.
30 euro.
30 euro 25 yazıyor.
Aşkım 1.60'lık o.
Oo, pardon. 29.95'miş. O kadar var mı bizim cam? Oo. Şu mor halıyı görüyor musunuz? Bu mor halıyı çok beğendim ben. Bizim oturma odasında beyaz halının yerine. Bence güzel olur. De biraz düşünmek istiyorum. Çünkü aslında ben desenli almak istiyordum. Bu da tek renk.
Bence benim düşüncem önce koltuğu değiştirelim, ondan sonra halıya.
Önce koltuk mu? Evet, o da olabilir. O yüzden bu şimdilik kalsın.
Melis. Melis. Nereye gidiyorsun? Hı? Oh, ga je weer naar trap toe? Sen de her yerde trap olan yere gidiyorsun ha. Ay sen geziyor musun? Nereye gidiyorsun? Akşam akşam geziyorsun. Ah ne var orada? Çanta var. Aa.
Ben kızı sana
Mooi. Taşız. Gitti mi?
Oldu. <laughs> Oldu. <laughs> Hadi, hadi.
Melis, Melis mu? Melis mu?
Ben mu?
Melis mu?
Aa, bak ne gördüm Melis. Aa, ne kadar güzel.
Görmüş hemen. Biz görmedik, o gördü.
Ben bile görmüyorum.
Evet, biz görmedik, o gördü.
Görmedim. Ya sen gördün.
Melis mu?
Bu arada ben koltuğu koyu renk almayacağım. Yani gri almayacağım.
Karşıdaki halı var ya o.
Hangisi?
Karşıda yuvarlak şey halı var ya.
Ne? O da çok şey. Daha beyazsı.
Ne?
Hatta beyaz bile alabilirim.
Oha, beyaz alma. İki tane çocuğun var.
Olsun. Üstüne örtü örterim. Mor bir örtü örterim.
Ay, İlhan hep haklı çıkıyor ama işte neyse.
Ya koyu renk koltuk almak istemiyorum aslında. Ben açık renk bir koltuk almak istiyorum ama.
Koyu zaten oraya olmaz, ayağına dikkat et.
Güzel gördüm. Koltuğu değiştirdim de o yüzden böyle çok koyu, şimdiki evdeki kadar koyu renkli bir koltuk istemiyorum. Daha açık olacak. İlla hani böyle kirli kirli beyaz bir krem rengi olabilir diyor. Olabilir. Tabii ki ben böyle hep beyaz beyaz sevdiğim için.
Ya da açık mavi olabilir o grinin tonunda.
Bizim eskiden beyaz bir koltuğumuz vardı. İlk vloglarda var mıydı bizim beyaz koltuk, yoksa o koltuktan sonra mı başladık biz?
Hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum ama bizim beyaz, bembeyaz bir koltuğumuz vardı.
Hani açık maviler var ya, grimsi maviler açık. Ondan da olabilir.
Ondan da evet.
Duvar uyar onun.
Ya, bilmem.
Ama o zaman önünde mor halı olmaz.
Yok. Yok, ben yine açık renklere gitmek istiyorum böyle. Ya krem ya beyaz. Bu arada kapının önü için şey aldım bir tane. Paspas, renkli paspas aldım. Bizim lambaların renginden aldım. Bu da şey, girişteki cam var ya, içeri görünmesin diye sticker aldık. Aynı mutfaktaki gibi. Sticker yapıştıracağız bir de oraya. Öyle. Yani istediğim gibi dolap bulamadım. Düşürdüm. İstediğim gibi dolap bulamadım. <laughs>
Yani alacaksın sen, niye elini?
Maalesef. Olsun. O yüzden şimdilik onu almıyoruz. Gerisi de zaten fikir edinmekti. Hemen şimdi acele edip bir şey almak istemiyorum. Başka yerlere de bakmak istiyorum. İlla hani buradan alacağım diye bir şey yok. Biz zaten bugün gezmek amacıyla geldik buraya. O yüzden hemen acele edip bir şey almak istemiyorum. Fikir edinmek için, gezmek için geldik öyle. Bunlar da zaten ihtiyaçtı. Onları da alıverdik işte.
Öyle. Ama güzel şeyler var. Ve sizin tavsiyelerinizle birlikte böyle şey oluyorum. Böyle beynim fabrika gibi böyle çalışıyor. <gasps> O lamba bakalım mı aşkım, şey lambası. O koltuğun yanındaki lamba için. Güzel olur bence bir lamba. Büyük bir lamba.
Olmuyor mu?
Hah, geldi. Nereye basacağım?
Bas bakalım.
Buna bas. Gel. Gel.
Her yere basıyor.
İyi. Gel buraya. Buraya basacağım. Bas bakayım. Nee, boven. Ja?
Hı hı.
O puzzel yapıyor orada.
Da ortaya oturmuşsun. Melis ne yapıyor? Zit je lekker? Ah, bulamıyor mu? Doe maar, bas. Ah. Indiaantje. Ah. Bas. Hı hı. Her yere basıyor. Gidelim mi Melis? Gel anneye gidelim.
Ikea'dan çıktık.
Dur lan.
Şimdi İlhan'la Amsterdam'da Meram'a geldik. Zaten Amsterdam'ı, buraları tanıyanlar Meram'ı da çok iyi tanıyordur. Çünkü
Amsterdam'ın her bölgesinde var.
en yaygın Meram galiba. Her yerde var.
West'miş, Zuid, Oost'muş, Oost'muş, her yerde var.
Evet, her tarafta var. Yemek yiyeceğiz burada işte. Şimdi yemeklerimizi bekliyoruz. İlk önce çorbayla başlayacağız. Ben mercimek çorbası aldım.
Ben de mercimek çorbası.
Sen de mercimek. Ondan sonra da işte çok yoruldum. Hani enerjik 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 diyordum ama <laughs> piller böyle ötmeye başladı bende. Yoruldum gerçekten. Daha ben evde süpürecektim yukarıları. Daha ben banyo temizleyecektim. Yani. Ama benim işim belli olmaz. Bir yemek yiyeyim de belki birden böyle enerjileşirim.
Tam uyudum. Az uyudum çünkü.
Evet, çok az uyudum bir de. Ondan olabilir.
Karnım acıktı benim de.
Evet, karanlık dışarı gösteremem bir şey görmüyorum.
Ya ben de orada hiçbir şey göremiyordum. Buraya taşıdım masayı.
Ya az önce köşede oturuyorduk ama buraya geldik.
Ya.
<sighs> Biz eve geldik. Saat 9'a geliyor. Hani enerjiden bahsediyordum ya. O piller bitti. Çok yoruldum. Hiç böyle aslında pijamalarımı giysem, şu koltuğa yatsam daha iyi olur ama hiç kalkasım bile <laughs> yok. Şeyde çok oturduk. Lokantada, restoranda çok oturduk öyle.
Normal desendi değil mi bu? Ne taraftan kestim fark etmez yani.
Yok aşkım, çiçekliydi o.
Ya tamam, sonuçta çiçekli desen düz yani. Açmadan bilemezsin. Bunu da açmayacağım ama.
İlhan'a şimdi perdeleri indireceğim, çıkartacağım. Beğendiklerimi, asmak istediklerimi ütüleyeceğim. Sonra tekrar astıracağım. Ay kasılıyorum. Ay. Bence perdeler güzel oldu. Perdeleri tutacağım orada. Yani bence böyle odayı biraz böyle oturtturdu. Yine karanlık oldu. Yani şimdi size yine göstereceğim. Yine karanlık duracak. O yüzden en iyisi ben hani gündüz ışığıyla tekrardan göstereyim size. O zaman daha güzel durur. Çünkü bu sabah çok güzel duruyordu. Bu arada dün akşam bunların yerlerini de değiştirdik. Yemek masasını öyle duvara o şekilde koyduk. Oradaki alakasız öylesine duruyordu. Bunu buraya getirdik. Bunun <laughs> içi öyle fuzuli kağıt falan doluydu. Onları dün gece hepsini <laughs> düzenledim. Vlogda da zaten İlhan çekmiş beni. Onlar saklanacak. Onlar çok eski kağıtlar ama onları burada saklamayacağım çünkü gerek yok. Onları bir kutuya koyup kaldıracağım. Bunun içine de kırmızı ışık taktım. Akşam şu büyük ışıkları kapattığımda çok güzel böyle bir renk katıyor. Şunu şuraya aldım. Oradaydı. Bunun içine de işte ultrason resimleri koyacağım. Mert'in ve Melis'in. O yüzden burası böyle şöyle durdu. Daha güzel oldu bence. Ay, nefes nefese kaldım. Yemek masası orada. Şu pano gidecek. Bunu kaldırıyoruz ve onun yerine Ikea'dan aldıklarımızı işte hani size göstermiştim ya. Şunları koyacağız üst üste. Aynen Ikea'daki orada duvarda gördüğümüz gibi. Buraya ve buraya üst üste koyacağım ve bizim aile resimlerimizi ve belki bir iki süs koyarım. Onları oraya koyacağım. Şu pano kalkacak oradan. Şuraya koymak istemedim.
Aslında bilmiyorum, buraya da olabilir. Neyse, onu bir düşüneyim. Ondan sonra bu şey aldık işte, gösterdiğim perdeyi. O perde oraya gidecek. Bence o zaman çok daha güzel durur. Ve bir tane ayna aldım. Bu aynayı koltuğun üstüne asacağım. Öyle diye düşündüm. Hani sürekli pano diyordum veyahut da hani şu işte duvarın rengini diyordum ama bu beyaz olduğu için bence bu gri duvarın rengini birazcık kıracak. Büyük beyaz bir ayna. Koltuğun şöyle üstüne bu aynayı düşündüm işte. Bence güzel olacak. Ve iki tane de koyu pembe yastık aldım. Koltuk için. Onu bir kenara bir kenara. Zaten şunu kaldıracağım. İki tane beyaz var. İki işte bir beyaz oraya, bir pembe. Beyaz pembe oraya. Bence böyle güzel olur. Yavaş yavaş yine bir şeylere benzemeye başladı bence. Perdelerin haline şu an bakmayın çünkü ben onların yerlerini de değiştireceğim. Olmadı mı?
Oluyor da elim ağrıdı.
Aa, bir de şey aldık. Ama bunu göstermiştim galiba. Foley. Buraya işte o paspas gelecek. Aa, o çöpe atacağım. Çok pis oldu. Şuraya işte içerisi görünmesin diye oraya işte sticker aldık. Onu İlhan yapıyor şimdi. Paspas arabada mı?